Kasr, meani tabirlerindendir. Bir şeyin başka bir şeye tahsisi demek, yani bir şeyin başkalarında bulunmayıp ancak bir şeyde bulunduğunu söylemektir. Bulunan şeye maksur, kendinde bulunan şeye maksurun aleyh denilir. Acıyan yok bana, kendi yüreğimden gayri, ağlayan yok bana, öz merdümeyimden gayri beytinde olduğu gibi acımak ve ağlamak başkalarından selbedilerek şairin yüreğiyle göz bebeğine tahsis edilmiştir. Burada acımakla ağlamak maksur, şairin yüreği ile göz bebeği maksurun aleyhtir. Kasr manası Türkçe'de ancak, yalnız, başka, özge, sade, belki, meğer, değil edatlarıyla yahut nefi ve ispat tarikiyle ifade edilir. Baki'nin maverayı perde-i esrara bulmaz kimse rah, Hazreti Hak'tır bilen ancak hakikat n'olduğun. Dehrde ahvali halkı gösterir ayine yok, suretü endamı rüyet ettirir ayine var beyitlerinden birincisi edat ile, ikincisi nefi ve ispat tarikiyle yapılan kasre misaldir. Kasr hakkında belagat kitapları fazla malumat verirler, tafsilat almak için oralara müracaat edilmelidir.